Her hafta YouTube'dan yayınladığı videolarla skandal olayları anlatan suç örgütü lideri Sedat Peker, Twitter'dan yeni bir açıklama yaptı. Yayınladığı videolar ve yaptığı açıklamalarla Türkiye gündeminde bomba etkisi yaratan organize suç örgütü lideri Sedat Peker, yeni video için tarih verdi, basına yansımayan iki büyük skandalı ve yeni bazı olayları anlatacağım. yirmi yıl önce yaşanan ancak basına yansımayan iki büyük skandalı açıklayacağını söyleyen Peker, bu skandalların içinde şahsım, Osman Kavala, Mehmet Cengiz, Hayyam Garipoğlu, Mesut Yılmaz, Turgut Yılmaz, Mehmet Kutman, Kamuran Çörtük, İbrahim Genç ve daha niceleri var, dedi. İşte Peker'in Twitter'dan yaptığı açıklama, kırk yaşından genç kardeşlerim, yoğun isteğiniz üzerine Perşembe günü yirmi sene önce yaşanan ancak basına yansımayan iki büyük skandalı ve yeni bazı olayları anlatacağım video yayınlayacağım. Bu skandalların içinde şahsım, Osman Kavala, Mehmet Cengiz, Hayyam Garipoğlu, Mesut Yılmaz, Turgut Yılmaz, Mehmet Kutman, Kamuran Çörtük, İbrahim Genç ve daha niceleri var. Gazetecilere, televizyon yorumcularına ve de siyasal iradenin emrine girmiş polislere, savcılara, hakimlere neden inanmamanız gerektiğini anlatacağım. Ayrıyeten Derin Mehmet'i aperitif olarak videomuza misafir edeceğim. Vallahi çok eğleneceğiz, hem de çok, ifadelerini kullandı.